Bugün de bir lezzet turu yapalım dedik. Dönerci Sadık'a geldik. Vedat Milor'un deneyimlediği ve tavsiye ettiği ünlü dönerci Sadık Usta'dayız. Deneyimleyelim biz de bakalım. Bir gurme değiliz ama.
Geçen haftadan kalan hastalar çok.
Merhabalar. Bu güzel yemeğin üstüne tatlı yemezsek olmazdı. Şimdi neredeyiz? Kıztaşı Muhallebisi'ndeyiz. Bu nefis yemeğin ardından tabii ki tatlıyla taçlandırmak gerekiyordu. Vedat Milor'un da önerdiği Kıztaşı Muhallebisi'ne geldik ve muhallebi.
seksen beş. Beyazlar ne? Beyazlar canlı satılıyor. Daha satılıyor. Bu da bir
Bu sade. Şu baktığımızda badem. İkisini öneriyorlar genelde. Ben de bunu tatmak istedim. Bu da muhallebicinin de adını aldığı Kıztaşı. Bir kahve molası için Galata Port'a geldik. Martılarla beraber manzaranın keyfini çıkardık. Bu videomuzu beğendiyseniz takip, beğeni, yorum hepsini bekliyoruz. Karaköy'deyiz ve ilerliyoruz.